Perfect.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda drone çekiminden de gördüğünüz gibi yeni bir RC araba aldım. Bu arabayı sizlerle birlikte çok güzel testlerden geçireceğiz. Driftler yapacağız, hızlı sürüşler yapacağız. Bakalım ne olacak, izleyeceğiz hep birlikte. Arabamız burada, şimdi açacağız. Böyle driftler falan yapacağız. Bu videoda ben de heyecanlıyım. Baktım hep aynı videolar. Offroad, drone falan. Canınız sıkıldı, farkındayım. O yüzden ben de böyle bir araba aldım sizlerle birlikte çekmek için. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Kısa bir konuşma yaptım. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an sürüşe başlıyoruz. Kameraman dik çekin. Arkadaşlar burada olmuyor. Buradaki zemin tırtıklı olduğundan dolayı sahaya gidiyoruz. Sahadaki zemin tırtıklı. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sahaya geldik. Arabayı açalım. Kepin içine taş falan kaçtı. Eğer bu seri beğenilirse bunun daha çok profesyonelleri falan var. Onlardan alırız. Şu anki serimiz 40 ile gidiyor. Hadi bakalım devam. Uy, tırtığa takıldı. Kameraman sen arabayı takip et, biraz daha iyi çekim olur.
Arkadaşlar, araba nasıl kardeşim? Güzel değil mi? Araba en fazla 40 basıyor ama bakın. Gel kameraman. Lastikler plastik. Plastik olduğu için böyle pati vermekten hızlı gidemiyor. Bak lastikleri çek, bir dip çekim yap lastiklere. Bakın arabayı tutuyor. Görüyor musunuz? Aşırı pati verdiğinden dolayı araba doğru düz 40'la gidemiyor. Arabamız 4 çeker. Bakın. 4 çeker, güzel bir araba. Can dalan aldım. Can dala var. Yalnız pek iyi anlamıyorum arkadaşlar. Ama bunu geliştireceğim. Ama yine de iyi. Arkadaşlar scooter da bizlerle birlikte. Arkadaşlar gelin bakalım, şuradaki hafif bir rampa var, onu tırmanabiliriz. Gel bakalım. Arkadaşlar bu sudan geçsem ya geçmeyeyim ama 50-60 like gelirse geçeceğim. Oğlum bu direkt kaldı lan. Altı basık, basık olduğu için hızlı gireceğim. Yok, bununla offroad yapılmaz. Adı üstünde drift arabası, biz de offroad yapıyoruz yani. Arkadaşlar hafif suda pati vereyim mi? Seversiniz siz öyle şeyleri. Hadi bak lastik suda. Kameraman dip çekeyim arka lastiğe. Uy, bu lastiği al, bu lastiği al. Gömüldü. Çıkamıyoruz kardeşim. Şöyle elimizle ittirelim. Çamur oldu, keşke yapmasaydık. Neyse. Eğer yani 50-60 like gelirse bu arabada sulardan geçeceğim. Çamurdan geçince daha çok kayıyor. Arkadaşlar farkındaysanız bu arabada rally tipi var. Biz arabayla offroad yaptık. Bakın arabanın şuraları falan çamur oldu. Bunun offroad, yani offroad arabası da almamı istiyorsanız RC, onun için de like atın. Arkadaşlar şimdi drift atmadan full hızla gelmeye çalışacağım. Kameraman sen dip çekim al arabayı. Oğlum ne oluyor lan, arabanın altına bir şey kaçırdı.
Dal takılmış. Kameraman baştan alıyoruz. Sen aynı yere dik çekim. Geliyorum kameraman, hadi. Zoom da yapabilirsin. Zoom yap, zoom. Arkadaşlar farkındaysanız ağır bir drift yaptım. Bakalım arabanın altına. Uy, full çamur. Neyse ben bunu temizlerim. Şuraya baksana kameraman, bak şu dip çekim al. Uy. Neyse temizleriz, sıkıntı yok. Devam, drifte devam. Kameramana vurduk arkadaşlar. Kameraman. Lan arkadaşlar araba gitmiyor. Kameraman araba gitmiyor. Nedenini ben de çözemedim. Büyük bir ihtimal şarjı bitti. Şarjı biraz hızlı bitiyor. Leş gibi oldu. Şimdi ben bunu şarja takıyorum ve geliyorum. Yani siz hemen bir iki saniye gibi izleyeceksiniz ama aslında video yarına kalacak. Şu an şarjı bitti. Ben bunu şarja takayım, yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, aradan yaklaşık 3 gün geçti. Videoyu pazar günü çekiyorduk. Video çarşambaya kaldı. Neden diye soracaksanız pazartesi, salı full yağmurluydu. Şu an bugün çarşamba günü. Öbür gün çekmişim, çarşambadayız. Çarşamba gündeyiz. Arabamız burada. Farklı bir yerdeyiz. Çünkü bugün sağ dolu arkadaşlar. <laughs> Sağda çekim yapamıyoruz. Ama burada yapabiliriz. Burası da drift için güzel bir yer. <laughs> Şuradan da uçacağız. Yapabilirsek inşallah. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar böyle bir duba bulduk. Bu dubanın etrafında dönmeyi deneyeceğiz. İnşallah olur. Lan. Arkadaşlar dönmesi zor ya. Araba çok kayıyor.
Deneyim mi?
Dur bekle.
Ekrandan çıktı.
Araba değil.
Ara, az önce egzoz mu patlattı, bana mı öyle geldi?
Ben de bilmiyorum.
Az önce öyle patlama sesi çıktı.
Arkadaşlar şimdi sürpriz bir sahneden, yani sürpriz bir sahnem var sizlere bu videoda. Hadi bakalım sürpriz sahneye geçiyoruz. Sahaya geldik. Şurada geçen, yani videonun bir 5-6 dakika öncesinde geçtiğimiz yer vardı, hatırlıyorsunuz. Bizim için 3 gün önce geçtiğimiz yer oldu. Büyük bir ihtimal burayı çok seveceksiniz. Gelin hafiften bir daha geçelim. Hadi bakalım. Hemen hemen bak ne yaptım arkadaşlar. Geliyorum, hazır mıyız? Haydi bakalım, geliyorum. Uy oğlum çok derin girdi. Arkadaşlar araba bozulmazsa iyi. Hafif gireyim bu sefer. Arkayı hafiften sokalım.
<laughs> Ne oldu?
Uy.
Aha, oraya gireceğini düşünmemiştim. Ora çok derindi. Ora çok derindi.
Her yerime su aktı. Neyse arkadaşlar offroad yapmayalım. Bu araba bozulacak gibi. Gelin sağda drift yapalım. Gel.
Şu yaptığı çizgileri gösterelim mi?
Videonun sonunda gösteririz.
It's not a game, it's a rich thing.
Arkadaşlar arabayı offroad arabası gibi kullanıyoruz ya.
Bu şu anlık drift arabası bence ama
Yes arkadaşlar. Son bir drift daha atıyoruz. Yani bonus drift'e geçip videoyu bitiriyoruz. Hadi bakalım bonus drift'e geçelim. Arkadaşlar arabadan çok garip sesler geliyor. Bayağı garip garip <laughs> sesler geliyor.
benim 1 milyon tane akülüm bozuldu, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer eğlendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Arabamız da burada. Gördüğünüz gibi şu an bayağı yağmur yağdı daha doğrusu. Yağmur şu an hala atıştırıyor ama şuraları bir göster kameraman.
Göstereyim mi şurayı?
Gel gel, hatta buraya gel. Onu çok şey yapmana gerek yok. Zaten full gösterdiğinde anlarlar. Yağmur yağdı, o yüzden kapanış bir yarım saat bir saat uzadı. Sizin için son kez bu sudan geçeyim mi arkadaşlar? Hadi geçeyim ben. Hadi kameraman sen şuraya geç. Arkadaşlar şuraya geç.
Düt düt.
Araba drift atmaktan gitti abi.
Geç ya. Düt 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 düt.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Bye bye.